Merhaba arkadaşlar, ülkemiz şu anda çok kötü bir durumda. Özellikle de deprem olan illerde durumlar çok vahim. Bir de hava koşulları çok arkadaşlar zorlu. Biz de o depremi yaşadık. Ben iki kere de deprem yaşadım arkadaşlar. Bir saat 4:20 civarı oldu. Koyunlara bakmaya gittim. Doğuran var mı diye falan diye. Orada oldu ama ben onu anlayamadım. Hayvanlar ürktüler. Şöyle ben zannettim ki başım dönüyor herhalde yatakta yeni kalktığım için. Ondan sonra eve geldim. Sabah haberleri açtığımda korkunç bir tablo gördük. Bir sürü bina yıkılmış. Hem de bir şehirde değil. Bir sürü şehirde deprem olmuş. Biz şu anda Erzincan'dayız arkadaşlar. Erzincan da bir deprem bölgesi. Yani biz de çok korktuk. Ondan sonra saat bir çeyrek gibi falan bir daha oldu burada. Ben yine o sırada hayvanların içerisindeydim. Tabii o biraz daha uzun sürdü arkadaşlar. Başını çekemedim ama ortalarında depremi çektim. Hayvanlar ürkmediler, sadece tavuklar biraz ürktüler. Bilmiyorum artık hayvanlar da mı alışmıştı bilemedim ama benim başım çok döndü. Çok değişik bir depremdi yani. Şu anda deprem oluyor arkadaşlar. Hayvanların içerisindeyim. Yani gidip gidip geliyoruz. Tavuklar bakın şu anda rahatsızlar. Sesler çıkarıyor. Bunlar ürküyor tavuklar arkadaşlar. Bu koyunlar ürkmediler. Ama fena salladı. Ahır böyle gidip geldi, gidip geldi. Allah daha beterinden korusun. Şu anda devam ediyor. Şu an ara ara sallıyor arkadaşlar. Yani burada zaten yıkılsa da burada bir şey olacağı yok ya. Çünkü üzerinde bir şey yok. Ama Allah zor durumda olanlara yardım etsin. Çok fena salladı. Sallamaya devam ediyor. Bu sefer koyunlar rahatsız olmadı. Bu sefer tavuklardan ses geliyor. Bizim burası böyleyse şu depremin yaşandığı yerler daha kötüdür arkadaşlar. Yani haberlerde falan bence %10'u bahsediliyor. Yani hem ölü sayısı, bina yıkılması olsun, yani diğer bilgiler olsun tam kayıt altına alınmamış herhalde. Çünkü bana özelden ulaşanlar olsun. Bazıları diyor ki daha hala ne AFAD'dan bir yardım geldi, ne başka bir yerden bir yardım geldi. Bazı yerlere ulaşılmış, bazı yerlere ulaşılmamış. Bence ölü sayısı ve yaralı sayısı şu anda gösterilerin maalesef 10 katı çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü durumlar çok vahim. Siz de elinizden geldiğince arkadaşlar destek olmaya çalışın. Ben üzerime düşeni yaptım. Şu anda benim burayı bırakıp oraya gitme şansım yok. Ve oraya gitsem de yapacağım bir şey yok. Çünkü orada da kalabalık oluşturmamamız lazım yollarda. AFAD'a mesaj göndererek arkadaşlar destek olabilirsiniz. Şimdi buraya resmini koyacağım, fotoğrafını. Siz de görün nasıl mesaj yollayacağınızı. Ben de yolladım.
Yani ufak da olsa çorbada bizim de tuzumuz olsun. Derseniz AFAD'a yollamak istemiyoruz. Haluk Levent'in yapmış olduğu valilik izniyle bir proje var. Ona da gönderebilirsiniz. Ona da ben gönderdim. Yani her tarafa gönderiyorum arkadaşlar. 4-5 yere yolladım. Bari bir yerden ulaşırsa ulaşsın yani. Hiç önemli değil. Zaten bizim bu yolladığımız destekler falan yerine ulaşmıyorsa günahlar onların boynuna. Bizim yani biz elimizden geleni yapalım. Günahlar onların boynuna olsun. Şu anda bir de arkadaşlar öyle bir soğuk ki depremden sonra iyice havalar soğudu. Burada da gördüğünüz gibi bayağı bir kar yağdı. Bugün yine yağdı. Depremde yine yağdı. Yani biz de şu anda tedirginiz. Ve insanların çoğu şu anda apartmanların altında insanlar. Yani orada da can çekişiyorlar. Belki bazıları soğuktan ölecek, bazıları açlıktan ölecek, bazıları yaralı kan kaybından ölecek. Yani siz elinizden geldiğince hiçbir şey yapamıyorsanız bile şey düşünmeyin yani. Biz orada değiliz, bize bir şey olmaz. Ya burası Türkiye arkadaşlar, ne olacağı belli olmaz. Yani bir çorap bile yollayabilirseniz, ulaştırabilirseniz insanlara, bu da sizin için çok iyidir arkadaşlar. Yani insanlara bir faydanız dokunur. Yani bunu sakın göz ardı etmeyin çünkü olaylar çok büyük arkadaşlar. Birden fazla şehirde sıkıntı var. Ben de şu an çok üzgünüm arkadaşlar. Bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü olaylar çok vahim. Hazırlıksız yakalanıyoruz sürekli arkadaşlar. Bizim ülkemizin sorunu bu. Boş işlerle uğraşıyoruz. Siyaset yapıyoruz. Saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz. Yani ülkenin gerçeklerini görmüyoruz ya. Boş işlerin peşinde koşuyoruz arkadaşlar. Bilim adamlarını dinlemiyoruz. Tedbirimizi almıyoruz. Boş işlerin peşinde koşuyoruz. Yani bu deprem oldu. Bundan sonra yine birkaç bilim adamı konuşacak. Herkes dinleyecek. Ondan sonra aynı hayata devam edeceğiz. Yani yine boş işlerin peşinde koşacağımızı düşünüyorum. Hiç tedbirli değiliz. Hiç de önlem alamadık. Bir sürü yardıma ihtiyacı olan insan var şu anda. Ama ülkede toplandı. Destek vermeye çalışıyoruz. Bu desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifa diliyorum arkadaşlar. Her an yine deprem olabilir arkadaşlar. Bazen artçı depremler yaşanıyor. Bakalım hakkımızda hayırlısı ama desteklerinizi sakın esirgemeyin arkadaşlar. Bugün siyaset yapma günü değil. Şimdi birlik olma günü.